Tabii Musul'un alınması eğer alınabilirse çok önemli bir etki yaratacaktır. Nihayetinde DAEŞ'in Irak'taki komuta kontrol merkezi şu anda Musul'da. Ramadi'yi de kaybetmesinden sonra elinde işte Felluce gibi birkaç tane Bağdat civarında küçük kent kaldı. Bunun ötesinde Musul'u hala ve Musul'un etrafındaki geniş bir alanı kontrol etmeye devam ediyor. Ancak tabii olası bir Musul operasyonuna yönelik çok ciddi soru işaretleri var. Bunları gündeme getirmek gerekiyor. Operasyon daha önce de defalarca ertelendi. Çünkü DAEŞ'i Musul etrafında yeteri kadar Irak güçleri çevreleyememişti. Bunun ötesinde ise Musul'u DAEŞ'ten arındırırken hangi güçlerin genel itibariyle operasyona dahil olacağına yönelik ciddi soru işaretleri oluşmuştu. Özellikle Haşdi Şabi olarak ifade edilen Şii milislerin bu operasyonda kullanılması mezhep çatışmasını yeniden tetiklemesi noktasında ciddi sorular oluşturuyor. Bölgedeki Sünniler bunu istemiyor. Yine Türkiye'nin de yardımıyla işte Başika'da gibi kamplarda eğitilen Haçlı Vatan olarak ifade edilen ve Musulluların oluşturduğu birlikler Şii milislerin kesinlikle bu operasyona dahil edilmesini istemiyorlar. Ancak Bağdat'tan gelen şu ana kadar yapılan açıklamalar Musul'un kurtarılması operasyonunda Haşdi Şabilerin de kullanılacağı noktasında. Tabii bu da koalisyon güçleri açısından ciddi bir zorluk oluşturabilir açıkçası diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki bir başka konuyla devam edelim. Bugün gazetelere yansıyan bir haber vardı. O da DAEŞ'in B planının Libya olduğuna dair bir haberdi. Buna göre Irak ve Suriye'de toprak kaybeden DAEŞ kanunsuz olarak Libya'da ilerliyor. Bu DAEŞ'in Avrupa'ya sızma planı olarak yorumlanabilir mi? Ne dersiniz?
Ya bunu tabii DAEŞ'in genel stratejisi içerisinde değerlendirmek lazım. Irak Şam ve İslam Devleti olarak ilk başta kendini konumlandırmıştı. Ardından bir hilafet ilanı içerisine girdiler ve sadece Irak ve Suriye'de değil birçok farklı bölgelerde de konuşlanmaya başladılar. Özellikle kaosun yaşandığı, çatışmaların olduğu Afganistan gibi, yine Mısır'da Sina Yarımadası gibi Libya'da da etkinlik kurmayı başardılar. Çünkü bu yapılanma kaostan beslenen, şiddetten, çatışmadan beslenen bir yapılanması söz konusu, bir teşkilat yapısı var. Libya'da bu anlamda DAEŞ'e genel anlamda kullanışlı bir alan sundu ve buradaki kaostan yararlanarak etkinlik kurmaya başladılar. Son dönemde özellikle bazı üst düzey yöneticilerin, Iraklı isimlerin de Libya'ya intikal ettiği ve buradaki teşkilatlanmasını DAEŞ'in artırdığına yönelik bilgiler var. Bazı Sirte gibi bölgelerde ciddi kazanım elde ettiler. Ancak ben bunu Irak ve Suriye'den DAEŞ'in geri çekilmesi olarak yorumlamıyorum. Daha ziyade genişlemeye çalışan, tüm kaotik bölgelerdeki o zeminden yararlanmaya çalışan bir örgüt var karşımızda. Batılılar da DAEŞ'in Libya'daki konumunu biraz son dönemde abartmaya başladılar. Orada da uluslararası bir operasyon için adeta bir zemin belki de DAEŞ üzerinden yaratılmak isteniyor ve DAEŞ olduğundan daha güçlü bir şekilde Libya'da kamuoyuna yansıtılmaya çalışıyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Peki o tarafta güçlenmeleri durumunda Avrupa için bir tehdit oluşturacağını düşünmüyor musunuz?
DAEŞ'in zaten Avrupa'ya ciddi bir tehdit oluşturması uzun bir dönemdir söz konusuydu. Paris'teki saldırılar, bunun ötesinde gerçekleştirilen yine yalnız kurt eylemleri, yine mültecilerin içerisine sızmış bazı DAEŞ hücrelerin Avrupa'ya ulaşması söz konusuydu. Tabii Libya'da bu anlamda Avrupa'yı tehdit edebilecek noktada DAEŞ'in o bölgede konuşlandırılması. Ancak ben işte Libya'da çok ciddi bir etkinlik alanı şu anda DAEŞ'in kurmadığını görüyorum. Orada çok sayıda milis güç var. DAEŞ'le mücadele eden önemli güçler var. DAEŞ'in evet son dönemde kısmen de olsa belli bölgelerde bir yayılması söz konusu oldu. Ancak genel anlamda Avrupa'yı tehdit edebilecek, Libya'da ciddi bir anlamda kazanım elde edebilecek, şehirleri kontrol altına alabilecek bir DAEŞ için zemin söz konusu değil gibi geliyor bana.